Son 3 gün. Harp meydanlarında, esaret zindanlarında, memleket mahkemelerinde, memleket hapishanelerinde, sürgünlerde binler eza ve cefa ile geçen 83 senenin son 3 günü. 14. Asr-ı Muhammedi'nin güneşi Büyük Üstâd, çilelerle doluşu dünya hayatının sonlarına yaklaştığını bir ihtar-ı manevi ile biliyordu. Bütün bir ömrü insanların ebedi saadeti için hiçe sayan o kutlu Üstâd, bu son günlerini bütün Urfa halkına, çoluk ve çocuğuna ve mezarda yatanlarına her sabah dua ediyorum ve bütün Urfalılara selam ediyorum. Urfa taşıyla, toprağıyla mübarektir dediği peygamberler şehrinde geçirmek ve oradan Hakk'a yürümek istiyordu. Gerçi isteseydi halis talebelerinin hepsi Hafız Ali ağabeyleri gibi kendi bedeline vefat edebilirlerdi. Fakat onun acılar ve ağrılar çeken ve zehirler içen o mübarek kalbi artık ebedi istirahat istiyordu. Hatta bir defasında kendisine verilen zehrin tesiriyle çok hastalanmıştı. Biz iki cesette bir ruh gibiyiz dediği en büyük talebesi ve Hayrul Halefi Hüsrev Efendi, üstadımızın bedeline ölmek ve onun yerinde hasta olmak samimi ve ciddi istemiş ama üstadımız kabul etmemişti. Ona, telif zamanı değil, şimdi neşir zamanıdır. Senin yazın benim yazımdan ne derece ziyade ve neşre faydeliyse, hayatın dahi hizmet-i nuriyede benim bu azaplı hayatımdan o derece faydelidir. Eğer benim elimden gelseydi hayatımdan ve sıhhatimden size memnuniyetle verirdim, demişti. Yine bir gün Bediüzzaman Hazretleri Hüsrev Efendi'ye hitaben, Hüsrev, Melekül Mevt Azrail gelse seni mi alayım, Hüsrev'i mi alayım dese ben, beni al. Hüsrev hem benim yerime hem de kendi yerine hizmet eder derim deyince Hüsrev Efendi, hayır üstadım, ben zaten hastayım. Azrail aleyhisselam beni alsın, ben sizi ahirette istikbal ederim diye mukabele etmişti. Bunun üzerine Bediüzzaman Hazretleri, hayır Hüsrev, Hak böyle ister. Melekül Mevt beni alacak, sen hem benim yerime hem de kendi yerine hizmet edeceksin demiş ve kendi ömründen 8 seneyi Hüsrev Efendi'ye verdiğini ifade etmiş ve kendisine hizmet eden sair nur talebelerine de bana hizmet ettiğiniz gibi Hüsrev'e de hizmet edeceksiniz diyerek her birisinden söz almıştı. Şu dağdağlı, sıkıcı ve boğucu dünyadan ayrılık vakti iyice yaklaşmıştı. Naif vücudu ateşler içinde yanan ve yerinden kalkamayacak kadar ağır hasta olan üstad, 19 Mart 1960 gecesinde yanında bulunan ve maddi işlerini gören talebelerine zor anlaşılan bir sesle şöyle der: Beni derhal Urfa'ya götürün. Münazarat adlı eserinde "Vel mevtu yevmu nevruzina", yani ölüm Nevruz günümüzdür, bayramımızdır diyerek bir cihette öleceği günü haber veren Aziz Üstad, sanki 23 Mart Nevruz gününe yetişmek için acele ediyordu. Arabasının arızalı olduğunu, yola çıkmanın zor olacağını söyleyen talebelerine hiddetlenerek, "Başka bir arabaya bakın, 200 lira verebiliriz, hatta cübbemi de satabiliriz. Hemen bir araba hazırlayın, tahammülüm yok," dedi. Birinci gün. Rüyasında kendisini Urfa'ya çağıran İbrahim Aleyhisselam'ın manevi davetine icabet etmek için 20 Mart Pazar günü saat 09 sularında yağmurlu bir havada son menzili olan Urfa'ya doğru hareket etti. Üstadın Isparta'dan ayrıldığını öğrenen dönemin idarecileri tedirgin olmuş ve üstadın nereye gittiğini bilmek istemişlerdi. Bu sebeple emniyet her tarafta onu aramaya başladı. Üstad ise arabasını tanımamaları için plakasını ve etrafını çamurla sıvattırıp selametle Eğirdir'i geçti. Şarki Karaağaç'a vardıklarında biraz istirahat etti ve bir taşın üstünde öğle namazını kıldı. Bütün güvenlik ve arama koridorlarını aşarak Konya'ya ulaştı. Dönemin Konya valisi, "Ben nur talebelerinin kökünü kazıyacağım" diye bir beyanat vermişti. Bu yüzden üstadımızın beraberindeki talebeler Konya'dan geçerken yakalanmaktan çok endişe ediyorlardı. Ama üstad hiç tedirgin değildi, zikir ve tesbihle meşgul oluyor ve her şeyin dizgini elinde olan Rabbine dua ediyordu. Hiçbir yerde kendisini yalnız bırakmayan Cenab-ı Hakk'ın burada da kendisini yalnız ve sahipsiz bırakmayacağını çok iyi biliyordu. Tam Konya'ya girerlerken bardaktan boşalırcasına rahmet yüklü bereketin sağanağı göz gözü görmez etti. Bu rahmet tecellisi içinde bütün kontrol noktalarının devre dışı kaldığı bir inayetle Konya'dan selametle geçti. Dünyaya veda etmeye hazırlanan ve veda yolculuğuna çıkan üstadımız, Hazreti Mevlana'ya veda etmek için türbesinin yanına geldi, buğulu camın arkasından "Allah'a ısmarladık" diyerek el salladı. Madde ile mananın birleştiği özel bir halde, dünyevi ve uhrevi alemlerin birbirine geçit verdiği bir ikram-ı ilahi sadedinde.
Vefalı Üstâd, Konya'da ikamet eden kardeşi Abdülmecid Efendi'yi de unutmadı. Onunla da vedalaşmak için evine kadar gitti. Abdülmecid Efendi'yi kapıya çağırttı ve arabadan "Abdülmecid, ben Urfa'ya gidiyorum. Belki bir daha görüşemeyeceğiz. Bana hakkınızı helal ediniz," dedi. Son menziline ulaşmak için ikindiye doğru Konya'dan ayrıldı. İkindi namazını Ereğli'de, akşam namazını da Ulukışla'da arabada kıldı. Pozantı civarlarında yemek için mola verildi. Ama üstad hazırlanan yemekten bir kaşıktan fazla yiyemedi. Adana'ya vardıklarında gece olmuştu. Biraz daha gidip Ceyhan ilçesi yakınlarında yatsı namazını kılmak için mola verdiler. Üstad çok hasta olduğu için namazını yine arabada kıldı. Sahurda Osmaniye'ye ulaştılar. Şehrin girişinde benzin aldılar ve sahur yemeği yediler. Sabah namazını da Adana Gaziantep arasında Amanosların Nurdağ tepesinde kıldılar. İkinci gün. 21 Mart Pazartesi sabahın erken saatlerinde Gaziantep'e girdiler. Fakat burada fazla oyalanmadan yolu sorup Urfa'ya doğru süratle hareket ettiler. O günlerde hemen bütün Anadolu'da olduğu gibi Gaziantep'e de çamur yağıyordu. O sabah kalktıklarında her taraf kırmızı bir çamur tabakasıyla kaplıydı. Adeta gökyüzü aziz üstadımızın dünyaya elvedasından ağlıyordu. Ehli imanın vefatıyla semavat ve arz ağlarlar. Hakikatince sema da üstadımızın arkasından kanlı gözyaşları döküyordu. Nihayet son durağı olan Urfa'ya 21 Mart Pazartesi günü saat 11'de girdi. Şehrin en temiz oteli olan İpek Palas Oteli'nin 3. katındaki 27 numaralı odaya yerleşti. Üstadımızın Urfa'ya geldiğini işiten binlerce Urfalı büyük bir heyecanla İpek Palas'a akın etti. Üstad çok hasta olmasına rağmen hiç kimseyi geri çevirmedi. Önceleri hastalandığı zaman ziyaretçi kabul etmediği halde Urfa'da kim gelmişse hemen içeri aldı ve görüştü. 27 numaralı odanın önünde kuyruk oluşturup sırayla üstadı ziyaret eden yüzlerce Urfalı, üstadın elini öpüp duasını aldı. Üstadımız da onların başlarını öptü ve onlara çok iltifatlar etti. Üçüncü gün. 22 Mart 1960 Salı günü otelin etrafı 10-11 polis memuru tarafından sarılır. Otele gelen polisler Bediüzzaman Hazretlerinin arabasının anahtarını alırlar. Emniyet amiri otele bizzat gelerek "İçişleri Bakanı Namık Gedik'in emri var. Derhal Isparta'ya dönmeniz lazım," der. Ölüm döşeğinde hayatının son demlerini yaşayan çilekeş üstad, "Garip, Ben buraya gitmeye gelmedim. Ben belki de öleceğim. Siz benim suyumu hazırlamakla mükellefsiniz. Gidiniz, amirinize bildiriniz, der. Polisler beraberindeki talebeleri emniyete götürüp sorguya çekerler ve onlara, "Üstadınızı hemen Isparta'ya götüreceksiniz. Şayet götürmezseniz biz cebri olarak göndereceğiz," derler. Diğer taraftan İçişleri Bakanı Namık Gedik telefonda emniyet müdürüne bağırır, çağırır. Bediüzzaman'ın hemen Urfa'dan çıkarılmasını ister. Uygun araba yok diyen müdüre, "Başka araba yoksa bir çöp arabasına atın gönderin." Bu söz üstadın kulağına gidince üstad, "O kendi akıbetini söylemiş," der. Gerçekten de öyle olmuştur. Bu esnada üstadın Urfa'dan çıkarılacağını haber alan Urfalılar galeyana gelirler. 5-6 bin kişi otelin önünde toplanırlar. O gün Urfa'dan Ankara'ya yüzlerce telgraf çekilir. Dernekler, cemiyetler ve halk telgraf, telgraf. Durumu haber alan Demokrat Parti İl Başkanı Mehmet Hatipoğlu öfkeyle emniyete koşar ve emniyet müdürüne sert bir üslub ile, "Eğer Bediüzzaman Hazretlerini buradan bir yere çıkarırsanız karşınızda beni bulursunuz. Bir kılına halel gelmeyeceği gibi buradan bir adım bile attıramazsınız. Bu bizim misafirimizdir," der. Emniyet müdürü, "Efendim Ankara'dan gelen emir çok şiddetli ve kat'idir. Derhal dönmesi icap eder," deyince hiddetlenen Hatipoğlu tabancasını masaya koyar ve "Beni öldürmeden bu muhterem zatı buradan çıkartamazsınız. Burası Gavuristan mıdır ki bizim Allah misafirimiz buradan zorla çıkartılmak isteniyor?" der. Salı günü böyle telaşlı ve mücadeleyle geçer. Akşam olur ve ortalığı derin bir sessizlik kaplar. Takvim yaprakları 23 Mart 1960 çarşambayı gösteriyordur. Oda kapısı herhangi bir taarruza karşı içeriden kilitlenir. Artık üstadımızın Hakk'a vasıl olma zamanı iyice yaklaşmıştır. Gecenin ilerleyen saatlerinde naif vücudu ateşler içinde yanarken yavaş yavaş kendinden geçmiş ve dalmıştır. Hem de çok derinlere, sonsuz alemlere bu karanlık dünyadan bir yıldız kayıvermiştir.